Herkese merhaba. Bugün size İsmail Saymaz'ın üç tane kitabından bahsedeceğim. Şehvetiye Tarikatı, Kimsesizler Cumhuriyeti ve Balkon Sefası. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında çıkmış kitaplar. Ben öncelikle en son çıkmış bu üç kitap arasında en son çıkmış olan Balkon Sefası ile başlayacağım. Çünkü Balkon Sefası bir e, hikayelerden oluşan bir kitap. İsmail Saymaz'ın yazdığı. Diğer iki kitap biraz ciddi ve e, üstüne konuşulması gereken kitap. Bitişi Balkon Sefası ile yapmak istemedim. E, ama onsuz da olsun istemedim. E, Balkon Sefası yirmi sekiz hikayeden oluşan, e, İsmail Saymaz'ın memleketi olan Rize'de hem çocukluğunu hem gençliğini, e, sonra İstanbul Üniversiteyi kazanmasıyla İstanbul, İstanbul'a gelişini, e, siyasete bakışını, siyasetin ona bakışını e, anlatan, aynı zamanda işte kendisinden bağımsız memleketiyle ilgili hikayeler de barındıran bir kitap. E, Karadeniz insanının olaylara bakışını e, hem hüzünlü hem e, gülen gözlerle okuyorsunuz. Erzurum'la ne kadar aynı olduğunu Rize'nin ya da ne kadar ayrı olduğunu bir kere daha fark ediyorsunuz. Aslında başucu kitabı gibi olabilir. Daha doğrusu sıkılmadan okuyacağınız bir başucu kitabından ziyade her gece e, uyumadan iki üç sayfa okuyup kapatabileceğiniz bir kitap. Zaten çok da kalın değil. Ama bazen e, hikayeler çok hüzünlü bitebiliyor. Bir tane daha okuyayım diyebiliyorsunuz. E, okunmaya değer keyifli bir kitap. Zaten İsmail Saymaz'ın köşe yazılarını ve haber programlarını takip ediyorsanız yazı diline aşina oluyorsunuz. Çünkü konuşur gibi yazıyor ve çok keyifli e, hikayelerinin dili. Şimdi geliyorum diğer kitaplara. Kimsesizler Cumhuriyeti ve Şehvetiye Tarikatı. İşte bunlar anlatılması kolay kitaplar değil. Çünkü zaten İsmail Saymaz'ın yazılarını anlatmak da kolay değil. Eğer hatırlıyorsanız ben daha önce bu kanalda köşe yazılarını okuyordum sabahları. Ee, her sabah seçtiğim birkaç tane yazarın, Yılmaz Özdil'in, Uğur Dündar'ın, Soner Yalçın'ın, İsmail Saymaz'ın yazılarını okuyordum, Murat Muratoğlu'nun. Ee, ama İsmail Saymaz da e, diğerleri gibi, hatta Yılmaz Özdil ve özellikle Soner Yalçın gibi yazıları çok anlatılmaya müsait e, yazarlar değiller. Okunmaları gerekiyor çünkü çok bilgi içerikli kitaplar ve yazılar. Dolayısıyla bu kitaplar da onlardan farklı değil. Eğer İsmail Saymaz'a aşina değilseniz, e, okumaktan, yani aşinaysanız okumaktan zaten zevk alıyorsunuz. Ama eğer aşina değilseniz de o kadar ciddi bir bilgi donanımı veriyor ki size hayran kalmamak elde değil. E, şimdi ben size iki bin on dokuz, pardon iki bin on sekizdeki Kimsesizler Cumhuriyeti'nden bahsetmek istiyorum. Kimsesizler Cumhuriyeti şöyle bir kapağı var. E, Diyarbakır, Konya, Kütahya, Adana, Karaman'daki özel yurtların, özel yurtlar dediğime bakmayın, e, tarikat yurtlarında kalan çocukların başlarına gelenler, bu çocukların e, aileleriyle ilişkileri, ailelerin olaylara bakışı, devletin bu olaylara bakışını anlatan e, kısa ama dopdolu bir kitap. E, kitapta ilk olarak tarikatlar, tarikatlara nasıl gidiliyor, bu tarikatlarda başlarına neler geliyor gibi şeyleri okuyorsunuz. E, ama asıl insanı düşündüren şey, belki de sonda söyleyeceğim şeyi başta söylüyorum. E, gerek korkudan, gerek de çıkarcılıktan insanların sustuklarını anlatıyor Saymaz. Diyor ki eğitimde dini yoğunlaşmanın iki sebebi var zaten. Biri gelir, ekonomik gelir. Diğeri de örgütleşmenin olanağı. Dolayısıyla eğitim çok önemli bu tarikatlaşma, tarikat e, bünyesinde, tarikatlar bünyesinde. E, Kur'an kursuna gönderilen çocukların e, ya da tarikat evlerine ya da özel yurtlara gönderilen çocukların aslında çok çocuklu fakir ailelerin çocukları olduğunu okuyorsunuz. beş altı çocuklu aileler, özellikle de fakirler düşünün. Hem kendilerini rahatlatmak hem o çocuğun hayatını bir nebze olsun kurtarmak, ortaokulu, liseyi bitirsin ki ortaokulda özel yurtta kalmak yasak biliyorsunuz. Bari biraz daha okusun diye çocuk kendini kurtarsın. Biz de bu arada ne derler, hani bir boğaz eksik harcayalım diye düşünebilecekleri boğazlarından kıstıkları zorunluluktan gidiyor çocuklar oraya. Ee, ve maalesef devlet tarafından da yöneltiliyorlar. Çünkü devlete ait yurtlar yok ortada. Ee, okuyorsunuz haberlerde, seyrediyorsunuz. Servisler kaldırılıyor, bırakın yurtları artık. Ee, Milli Eğitim Müdürleri mi diyeyim, kaymakamlar mı diyeyim, müftülükler mi diyeyim, bir sürü insan onların yurdu var oraya gönder diyor. İnsanlar gerçekten çaresiz kalıyorlar. E, hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Hani e, özel yurtlarda, Kur'an kurslarında çıkan yangınları, e, yapılmayan denetimleri, elektrik panolarının olmayışını, yangın tüplerinin olmayışını, yangın merdivenine çıkan kapıların kollarının olmayışını ve içeride tanınmayacak hale gelene kadar yanarak küle dönen çocuklarımızı. Ve bunların müftülük, Diyanet İşleri Başkanlığı ya da Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olmalarını düşünebiliyor musunuz? Var mı diye sormuşlar, var demişler. Kimse denetlememiş yurtları. Şu var mı sizde? Var. Peki elektrik denetimi yapıldı mı, şu yapıldı mı? Var. Evet, yapıldı. Bu kadar. Ee, ve böyle de savunuyorlar arsızca kendilerini. Kütahya'da kaldığı yurtta mutfak işlerine yardım ediyor, eden abisine yardıma giden daha küçük kardeşi kolunu dirseğine kadar et kıyma makinesine kaptırıyor. Cümleyi tekrar edemiyorum. <coughs> Ve onu ambulansa binmeden tehdit ediyorlar. Sonra çocuk o kadar korkmuş ki Allah'tan geldi diyorlar. yüz lira veriyorlar. Artık midem bulanıyor yani. yüz lira veriyorlar çocuğu susturmak için. Ee, devletin bu konudaki tutumuna daha çok üzülüyorsunuz. İsmiyle müsemma diye boşuna demiyorlar işte. Kimsesizler Cumhuriyeti diye. O yüzden bu kitabın adı böyle. Bu yurtlarda başlarına gelenler ve en kötüsü kimse tarafından sahip çıkılmamalarını anlatıyor İsmail Saymaz zaten bu çocukların. Ensar Vakfı'nı anlatıyor. Ee, o çocukların çaresizliklerini ve tertemiz oldukları halde utançtan kimseye bir şey anlatamamalarını ağlayarak okuyorsunuz. Yazık diyorsunuz gerçekten e, bu ülkeye de, e, bu ülkenin yetiştirdiği e, çocuklara da yazık diyorsunuz gerçekten. E, çocukları ölen ailelerin e, sustuklarını ya da aksi yönde ifade verdiklerine tanık oluyorsunuz. Bu nasıl bir akıl tutulması diyebilirsiniz ama buna nasıl bir çaresizlik diyorum ben artık. Ceza beklenirken gelen beraatler var. Şikayetçi olan ailelere kadere iman etmeyen imansız yaftası vuruluyor. Düşünsenize. Tarikatın efendileri diyorlar ki çocuklarınızın sizi cennet, çocuklarınız sizi cennet kapısında bekliyorlar. Bununla müjdelendiniz diyorlar. E, ve bu dos, e, davalara gönüllü katılan, gönüllü olarak katılan avukatlara yardım etmeyen aileler var. Yardım etmeyen derken artık insanlar kapılarının çalmasından, yıllarca süren davalardan, sürekli celp gelmesinden ve kendilerine soru sorulmasından ve özellikle Anadolu'yu biliyorsunuz erkek çocuklarının tacizle, tecavüzle anılmasından haz etmiyorlar ve de devam etmiyorlar. Gerçekten en başta da demiştim ya, diliyorum Allah'tan iyiler de kötüler kadar cesur olur bu ülkede, bu dünyadaki hepimiz birazcık daha rahat nefes alırız. Ee, anlatmak istediğim, söylemek istediğim kita- kitaba dair bir sürü şey var ama anlatılması zor dediğim gibi. Ee, ama İsmail Saymaz'ın birkaç cümlesiyle bitireyim bu kitabı. Tarikat ve cemaatlerin yoksulluğu istismar etmesine son verilmelidir. Milli eğitim, gelecekte devleti ele geçirmek için militan devşirme havuzu olmaktan çıkarılmalıdır. Asıl olan eğitimin devlet eliyle ve tüm aşamalarda parasız şekilde verilmesidir. Bir öğrencinin üniversiteye kadarki bütün masrafları devletçe karşılanmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün dediği gibi şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi değil, kimsesizlerin kimsesi olmalıdır. İnsan gerçekten yutkunamıyor. Şimdi gelelim Şehvetiye Tarikatı'na. Şehvetiye Tarikatı iki bin on dokuz yılında çıkmış.
E, tarikatların geçmişiyle başlıyor aslında İsmail Saymaz. Diyor ki aslında Osmanlı'da da bunlar denetime tabiydi. Çok eskiden beri varlar. Osmanlı'da da, da denetlenirdi ama Cumhuriyet'le birlikte bu denetim çok artıyor. bin dokuz yüz yirmi beşte Tekke ve Zaviyeler Kanunu'nun kabulüyle şeyhlik, dervişlik, müritlik, dedelik, halifelik, falcılık, büyücülük ve üfürükçülük ile gelecekten haber verme yasaklanıyor. yedi yüz yetmiş üç tek, tekke ve dokuz yüz beş türbe kapatılıyor. Aslında bu yasağa iki tarikat uyuyor. Bektaşilik ve Mevlevilik. Bektaşilik Arnavutluğa, Mevlevilik Suriye'ye taşınıyor. Merkezlerini oraya alıyorlar diyelim, yoksa her yerdeler. Nakşibendilik ve Kadirilik direniyor. Sonra Süleymancılar doğuyor. FETÖ, Menzilciler gibi büyük tarikatların yanı sıra Rufailer, Cerrahiler, Kadiriler, Halvetiler, Galibiler gibi bir sürü tarikat var ülkede. Bugün itibariyle ülkemizde otuz kadar tarikat silsilesi ve bunlara bağlı dört yüz kadar kol var. Yaklaşık iki nokta altı milyon insan bağlı tarikatlara, düşünebiliyor musunuz? İsmail Saymaz sonra holdingleşmeden bahsediyor. Orayı size direkt okumak isterim bakın. Neredeydi o? Evet. Şeyhler mete ve, meta ve müritler müşteriye dönüştü. Menzil ve Süleymancılar başta olmak üzere artık tarikat ve cemaatler dev bir ekonomiye hükmediyor. Eğitim ve sağlık alanındaki yatırımlarını iş adamı ve medya örgütlenmesi takip ediyor. Her birinin yurt dışında faaliyet gösteren küresel yardım dernekleri var. Yani işin içinde e, para var tabii ki, eğitim falan hikaye. Eğitim gerçekten e, örgütlenme için çok ciddi bir kol. E, bu gruplara öncülük eden şeyhler incelendiğinde, büyüklerden bahsetmiyorum ama özellikle zaten iki üç tane büyük var, belki beş tane diyeyim. Diğerleri incelendiğinde bu şeyhlerin e, ilkokul mezunu oldukları, dini eğitimlerinin olmadıkları, Kur'an'ı bilmedikleri, hatta oruç tutup namaz kılmadıkları anlaşılıyor. Ağırlıklı cinsel ve ekonomik istismardan bahsediyor Saymaz kitabında. Ama bu durumun İslam'a özel olmadığını, her dinde görüldüğünü söylüyor. Kitaptaki örneklerdeki mağdurlar öyle eğitimsiz, fakir ya da cahil insanlar değiller. Ya gerçekten yanlış arkadaş kurbanılar ya da o öyle bir boşluk içindeler ki bir yere ait olma ihtiyacı hissediyorlar. Kitapta bu tekkelerden, mağdurlarından ve polisten alınan dosyalardan gerçek bilgiler var. Dolayısıyla hikayeleştirmek o kadar kolay olmuyor. Ağzınızın açık kalacağı, inanması güç olan ama kurdukları şirketleri ve akan parayı görünce donup kaldığınız örnekler var. Polis ifadelerinde ne hocası, ben alkoliyim, hocalıkla imamlıkla işim yoktur, Kur'an okumasını bilmem diyebiliyor o biat ettikleri şeyhlerden biri. Ve inanın her tarikat denen bu oluşumun ülkemizde doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi yok. Maşallah her şehrimiz E, bunlara ev sahipliği yapmış yani. Anlatmaya dayanamayacağım öyle olaylar var ki kitapta. Çocuk istismarı, kadın istismarı, erkek erkeğe ilişki, eşini kardeşini hocaya sunma gibi. Her tarikatın bir ast üst ilişkisi barındıran hiyerarşisi var tabii. Badelenme, cezbelenme gibi iğrenç tanımlamalarla Allah'a yakınlaşıyorlar güya ve yakınlaştırıyorlar. Bu insanları okurken mideniz bulanıyor gerçekten. Bunları yapmazlarsa şeyhin ve dolayısıyla Allah'ın rızasından mahrum kalacaklarına inanıyor insanlar. İnsan kendi kendine aklı başında düşünen bir insan bunları nasıl sorgulamaz, nasıl kabul eder diyor ama çevrenizdeki bulunduğunuz ortamdaki insanların hepsi böyle olunca normaller değişiyor sanırım. Öyledir ya, hangi ortamda çok kalırsanız orası normal olur. yüz on sekiz sayfalık bu kitabı da genel hatlarıyla anlatmaya çalıştım ama aslında çok detay barındırıyor. Gerçekten mağdurların birebir ağızlarından anlatıldığı şeyler var ve maalesef ki bazıları da bundan pişman bile değil. Böyle olması gerekiyordu, böyle oldu diyor. Yani e, erkek erkeğe şeyhiyle birlikte olması gerekmiş ve bundan pişmanlık duymuyor. Bunu neden sorgulamadım diye üzülmüyor bile. Allah ıslah etsin diyorum. E, bu konuyla ilgili şahsi yorumum ise Allah aşkına biraz düşünelim, biraz okuyalım, biraz sorgulayalım. Allah, din dediğimiz e, olgu, Yaradan bize anlatıldığı gibi e, sadece dogmatik, sadece e, kabul ediciliği öğretmiyor bize. E, akıl vermiş, sorgulayın diyor. Evet, mucizeler barındırıyor dinler. Hepimizin de buna ihtiyacı var. Ama kuralları rasyonel ve mantıklı. Uyabiliyoruz ya da uyamıyoruz. İbadetlerimizi yapabiliyoruz ya da yapamıyoruz. Ama uyalım derken hem saçmalayıp daha da kötüsü Yaradan'ı da üzmeyelim Allah aşkına. Allah gönderdiği kitapta dahi bir suresinde, Bakara suresinde Allah'ı ve iman edenleri aldattıklarını sanırlar. Hakikatte sade kendilerini aldatmaktadırlar. Farkında da değillerdir diyor. Daha da diyecek bir lafım yok. Allah'ı Allah'la aldatmak e, hani haşa zaten mümkün değil ama bizi Allah'la aldatmaya çalıştıkları aşikar. E, İnşallah biraz aklımız başımıza varır. Diyecek bir şey bulamıyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Görüşürüz.